Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Utangaç ve ürey aşkı yaşadıklarını sandığımız Abidin ve Suna herkesi şaşırttı. Abidin ve Suna'nın ateşli sahnesi sosyal medyada gündem oldu. O anları sizlere aktarıyorum. Çapkını dizisinde Ferit ve Seyran kadar akıbetleri merak edilen Abidin ve Suna dizinin son bölümde kavuşmuşlardı. Daha önceki bölümlerde masum sevgilileriyle ön plana çıkan ikilinin dizide fark edilmeyen bir görüntüleri ortaya çıktı. Dizi hayranları ikilinin samimi görüntülerini ortaya çıkardı arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım. Bu çifti seviyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.